Başkent Ankara'da yaşayan bir kadın gece yarısı duyduğu sesle neye uğradığını şaşırdı. Evinin duvarları yarılmış, yerleri de çatlamıştı. Önce deprem sandı, gerçekse sonradan ortaya çıktı.
Kendimi düşünmüyorum zaten çocuklar.
Sanki deprem olmuştu, duvarlar yıkılmış, yer yerinden oynamıştı.
Sincan'da yaşayan Döndü Hanım üç çocuğuyla birlikte işte bu dairede oturuyor. İddiaya göre bir ay önce gece yarısı bir ses duydu ve gece gelip salona baktığında duvarı işte bu halde buldu.
Bir gürültü koptu. Yani güm diye bir ses geldi.
O şiddetle birlikte salonda da müthiş derecede bir eğim söz konusu. Bakın şimdi size bunu göstereceğim.
Duvar her an göçecek gibi. Bir yere gitmeye kalkırsam çocuklarımı yalnız evde bırakamıyorum.
Döndü Hanım yaşadığı bu şaşırtıcı olaydan sonra hemen belediyenin yolunu tuttu. Binanın müteahhitinin ihmalini de orada öğrendi.
Memurlar bu zeminin dolgusunu doğru doldurmadıkları için bu çökme meydana gel- geldiğini söylediler.
Evin her yeri kullanılamaz halde, koridordaki fayanslar paramparça olmuş durumda. Yerle duvar arasındaki aralıksa yaklaşık beş santim.
Benim çatlaklarda gördüğünüz gibi böcekler çıkmaya başladı.
Salonun yanında bulunan işte o mutfaktayız. Mutfak kapısının üstündeki duvar ikiye ayrılmış durumda ve o duvarın hemen önünde doğalgaz borusu var. Doğalgaz borusunun hasar görmesi halinde ise büyük bir facia yaşanabilir.
Doğalgaz eklem yerlerinden kopacak gibi. Gece korkumdan her gece saatten kapatıyorum.
Tamirat için milyonlar gerekiyor. Üç çocuğuyla yaşayan Döndü Hanım'ın masrafları karşılayacak imkanı yok.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Yetkililerden bana ellerini uzatmasını istiyorum.
Müteahhit gibi apartman yönetimi de sorumluluk üstlenmek istemiyor. Son sözü yargı söyleyecek. Genç kadının tek isteği sorumluların gereken cezayı alması.
Müteahhitten şikayetçi olundu. Gereken cezasını da almasını isterim.